Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de 13. testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz ondalık gösterim. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Deniz elindeki 8 boncuktan 6 tanesini aşağıda verilen abaküse yerleştirmiştir. Elinde kalan 2 boncuğu da abaküse yerleştirdikten sonra oluşan ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Evet, öncelikle olan boncuklara bakalım. Onlar basamağında bir boncuk var. Birler basamağında 3 boncuk. Onda birler basamağında bakın burada bir virgül var. Virgülü buraya yazacağız. Onda birler basamağında da 2 boncuk var. Normalde 13 tam onda 2. A seçeneğinde 213 tam onda 2 yapabilir mi acaba? Çocuklar elinde kalan 2 boncuğu yüzler basamağına koyarsa 213 tam onda 2 yapabilir. A seçeneği olabilir. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde ise 123 tam onda 2 demiş. Elindeki bir boncuğu yüzler basamağına, bir boncuğu da onlar basamağına koyarsa ne olur? Onlar basamağı 2 olur. Yüzler basamağı 1 olur. 123 tam onda 2 olarak yazabilir. B seçeneği de olabilir. 23 tam, şu iki boncuğu siliyoruz. Şurada bir boncuk var. 23 tam %3. 23 tam %3 yapabilir mi? Evet. Onlar basamağına 2 tane şey koyar, boncuk koyar. Diğer elindeki bir boncuğu da %1'ler basamağına koyar. Bakın gördünüz mü? Yapamadı. 23 tamı yapabildi ancak %3 diyor. Bu iki boncuğu yer değiştiremeyeceği için onda birler basamağında iki boncuk kalacaktır. Yüzde birler basamağına 3 boncuk koyamayacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. 14 tam %21 yapabilir mi demiş. Onu da yapalım. 14 tam %21, 10. Buraya bir boncuk. Buraya da bir boncuk koyduğumuzda 14 tam %21 yapabilir. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuz. Aşağıda dijital tartıda bir cismin kilogram cinsinden kütlesi gösterilmiştir. Buna göre bu cismin kilogram cinsinden kütlesini ifade eden kesir aşağıdakilerden hangisidir? Evet çocuklar, 2 tam 10'da 8'i kesir olarak yazalım. 2'yi tam kısma kesir çizgimizi yazıyoruz. Bakın virgülden sonra bir basamak olduğu için paydaya 10 yazıyoruz. 10'un 1 sıfırı var. Paya da 8'i yazıyoruz. 2 tam 10'da 8 olarak gösterilebilir. Bu tam sayılı şekilde gösterimi. Bileşik kesire çevirirsek 2 çarpı 10 20, 8 daha 28. Paya 28 yazarız. Paydamız değişmez 10'dur. 28 bölü 10 olarak da gösterilebilir. Sadeleştirdiğimizde bakın seçeneklerde olmadığı için şimdi sadeleştireceğiz. 2 ile sadeleşir. 28 ve 10. 28'i 2'ye böldüm 14, 10'u 2'ye böldüm 5. 14 bölü 5'e eşittir bu ondalık gösterim. Cevabımız B seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz aşağıda eş karelere bölünmüş bir kağıdın bazı kareleri boyanmıştır. Buna göre bu kağıdın 0 tam onda 3'ünün boyalı olabilmesi için kaç kare daha boyanmalıdır? Öncelikle bu kağıtta boyalı olan kaçta kaç onu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yan yana 5'te alt alta yapmış. 8 kere 5'ten burada 40 tane kare var. Bu 40 karenin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'sini boyamış. Ne yapacağız çocuklar? Diyeceğiz ki bu şekil 40'ta 7'yi göstermektedir. Peki 40'ta 7'yi gösteriyor da 0 tam 10'da 3'ünün boyalı olmasını istiyoruz. Bunu da 10'da 3 olarak yazalım. 0 tam 10'da 3 olarak. Şimdi biz paydaları eşitlersek bunun paydası 40. Bunun da paydasını 40 yaparsak 4 ile genişletelim. 4 kere 3 12. 4 kere 10 40. Bakın 40'ta 7'si boyanmış. Eğer 12'si boyansa imiş 10'da 3'ü boyanmış olacakmış. 0 tam 10'da 3'ü. Dolayısıyla 12 ile 7'nin arasında 5 fark vardır. 5 tane daha boyarsa 0 tam 10'da 3'ünü boyamış olur. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz aşağıda 0 ile 1 arası 4 eş parçaya, 1 ile 2 arası 5 eş parçaya ayrılmış iki sayı doğrusu verilmiştir. Buna göre sayı doğrularında işaretlenen A ve B noktalarına karşılık gelen ondalık gösterimlerin toplamı kaçtır? Çocuklar 0 ile 1'in arası A'da 4 eş parçaya ayrılmış. Önce kesir olarak bir yazalım. A 4'e bölündüyse paydaya 4, 0'dan sonra 1, 2, 3 parça gelinmiş paya da 3 yazılır. A 3 bölü 4'tür. B de 1 ile 2'nin arası 5 parçaya bölünmüş. Bakın 1. 0'dan geldiğimizde 1 tam. B'yi yazmak için 1 tamı unutmuyoruz. 1 tam. 1 ile 2'nin arası 5'e bölündüğü için paydaya 5. 1'den sonra kaç parça gelinmiş B için? 4 parça. Paya da 4 yazıyoruz. A ve B'nin toplamı nedir demiş. Bunları ondalık gösterime çevirelim. Ondalık gösterim olarak toplayalım. Evet. 3 bölü 4'ü biz 25 ile genişletirsek paydasını 100 yaparız. 4 ile 25'in çarpımı 100, 25 ile 3'ün çarpımı 75'tir. Bunu da 0 tam %75 olarak yazabiliriz. B'yi yazarken de ne yapacağız? 2 ile genişletip paydasını 10 yapacağız. 1 tam 2 kere 4 8, 2 kere 5 10. 1 tam 10'da 8'dir. 1 virgül 10'da 8 olarak yazabiliriz. Topladığımızda da 0 tam %75, 1 tam 10'da 8 virgülleri alt alta gelecek şekilde yazarız. Boş basamakları sıfırla doldurabiliriz. 5 0 daha 5, 7 8 daha 15. Elde var 1. Virgüllerin altına yine virgül 1, 1 daha 2. 2 tam %55 olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur.
Beşinci sorumuz, aşağıda verilen eş parçalara ayrılmış şeklin bazı parçaları boyanmıştır. Buna göre soru işaretiyle gösterilen bölgeye aşağıdakilerden hangisi getirilirse tüm şekil boyalı bölgeye karşılık gelen ondalık gösterim 0 tam binde 625 olur demiş tüm şekilde. Evet çocuklar, bu seçeneklerdekilerden hangisi gelebilir? Öncelikle şunu yapacağız. Burada üçgenlere ayırmış, eşit üçgenlere. Toplamda kaç tane üçgen olacak? Ona bakacağız. Birinci sırada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane üçgen var. İkinci sırada da 12 tane üçgen var. Bakın biz bu seçeneklerdeki kartları bu soru işareti olan yere getirdiğimizde de yine 12, 12 olacaktır. Yani toplamda yerleştirdiğimiz zaman 48 tane ne olacaktır? Üçgen olacaktır. Eşit üçgen. Ve bunların içerisinde şu anda kaç tanesi boyalı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 tanesi boyalı. Ancak getirdiğimiz üçgenin kaç tanesi boyalı onu bilmiyoruz. 48'de 24'ü boyalı. Onu şu şekilde yazalım bakın. 48'de 24'ü boyalıyken kaç tane daha boyarsak, hani boyadığımızı paya yazacağız çünkü, ya da bu şekillerden kaç tane boyalı olanı oraya koyarsak sonuçta 0 tam binde 625'e eşit olur. Onu da kesir olarak yazalım. 0 tam binde 625'e eşit olur. Burada paydaları eşitleyerek kaç tane boyanması gerektiğini bulabiliriz. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Çocuklar 625 bölü 1000'i 125 ile sadeleştirirsek ne olur? 1000'i 125'e böldüğümüzde 8, 625'i 125'e böldüğümüzde 5 olur. 5 bölü 8'e eşit olacak. Tekrar yazıyorum. 24 artı soru işareti eşittir. Bölü 48 eşittir. 5 bölü 8 olacak. İyi de bunun paydası 48. Bunun paydası 8. Oldu mu? Olmadı. Paydaları eşitleyelim. 5 bölü 8'i 6 ile genişletip paydasını 48 yapalım. 48 de 30 olacak. İşte gördüğünüz gibi 24 artı soru işareti 30 olursa, yani buraya koyduğumuz seçeneklerdeki kartlardan hangisi geldiğinde boyalı olan 30 olur ona bakacağız. Buraya koyduğumuzda bu seçeneklerdeki kartları 30 tanesi toplamda boyalı olmalı. 24'ü boyalı zaten. 30'dan 24'ü çıkarırsak 6 tane daha boyalı olmalı.
Hangi seçenekte 8 parçanın 6'sı boyalı? A seçeneğinde 8 parçanın 6'sı boyalı. Eğer A seçeneğindeki kartı buraya getirirsek toplamda 48 tane üçgen olur. 30'u boyalı olmuş olur. 24'ü zaten burada boyalı. A'da da 6 tane boyalı olan gelecek. 30 bölü 48 olur. Bunu da ondalık gösterime çevirirsek sağlamasını yapalım. Çocuklar 30 bölü 48'i ondalık gösterime çevirirken ne yaparız? 6'ya bölelim. Payı ve paydayı sadeleştirelim önce. 5 bölü 8 olur. 125 ile genişletelim. Paydasını 1000 yapalım. 1000 de 5 ile 125 çarpıldığında 625 olur. Bizim de aradığımız odur zaten. Cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuz İlker bir koşu yarışmasını 32 tam %43 saniyede tamamlayarak ikinci sırada bitirmiştir. Buna göre yarışı birinci ve üçüncü sırada bitiren yarışmacıların saniye cinsinden yarışı tamamlama süreleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, şimdi çocuklar burada İlker yarışı birinci bitirmemiş, ikinci bitirmiş. İkinci bitirdiğine göre birinciden daha uzun bir sürede gelmiş olacak. Yani birincinin süresi İlker'in süresinden kısa olacak, küçük olacak. Üçüncünün süresi de İlker'in süresinden büyük olacak. Biz ikinci olarak İlker'i buraya yazarsak 32 tam %43 yazdık. Bakın birincinin süresi 32 tam %48. İlker'in süresinden çok. Dolayısıyla bu olamaz. Çünkü birinci daha kısa sürede gelecek. 32 tam %43 değil de ondan daha kısa sürede gelmeli. 32 tam %42 olabilirdi mesela. A seçeneği gitti. B seçeneğinde bakın 32 tam %41. Tamam. 32 tam %43'ten küçük. Daha kısa sürede gelmiş. Birinci doğru. Ama üçüncü de İlker'den sonra gelmiş. Ne demektir bu? İlker'in geldiği süreden daha büyük bir sürede gelmiş demektir. 32 tam 32 tam %43 %40. Üçüncü olmadı. Neden olmadı? Çünkü İlker'den daha kısa sürede geldiğini göstermiş burada. 32 tam %40 daha küçüktür 32 tam %43'ten. C seçeneğine bakalım. 32 tam %43'ten birincinin gelme derecesi daha kısa bir süre. 31 tam 32 tam. Bu daha küçük, tamam. Üçüncüye baktığımızda üçüncü zaten B seçeneğinde de 32 tam %40 yazılmıştı. Burada da yazılmış. Bu üçüncü ikinciden daha kısa sürede geldiği anlaşıldığına göre yani 32 tam %40 32 tam %43'ten daha küçük olduğu için C seçeneği de olmaz. D seçeneğine baktığımızda 32 tam %43 31 tam %49'dan büyüktür. 32 tam %45'ten küçüktür. Tamam. Birinci, ikinci, üçüncü. En kısa sürede gelen birinci, ikinci sırada gelen ikinci, en uzak sürede gelen, en uzun sürede gelen üçüncüdür. Cevabımız D seçeneği olur.
Yedinci sorumuz aşağıda özdeş iki sürahinin kaçta kaçının dolu su ile dolu olduğu gösterilmiştir. İkinci sürahideki suyun bir kısmı kullanılarak birinci sürahi tamamen dolduruluyor. Buna göre son durumda ikinci sürahinin kaçta kaçının dolu olduğunu ifade eden ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Evet, birinci sürahide boş yer var. İkinci sürahiden aktarıp onu dolduracakmışız. Bakın birinci sürahide 8'de 7 dolu. Tamamı 8'de 8'dir. 8'de 7'yi çıkarırsak neyi buluruz? Birinci sürahideki boş olan kısmı buluruz çocuklar. Yani biz önce birinci sürahide ne kadar boşluk var, kaçta kaçı boş onu bulacağız ki ikinci sürahiden alıp dolduracağız. 8'de 8'den 8'de 7 çıktığında 1 bölü 8, yani 8'de 1'i boşmuş bu birinci sürahinin. 8'de 1'i kadar alacağız. İkinci sürahimiz de eş sürahiler bunlar. Eşit hacimde. İkinci sürahimizden 8'de 1'i kadarını alıp birinci sürahiye aktaracağız. İkinci sürahimizin de 10'da 2'si dolu. O zaman biz 10'da 2'den çıkaralım 8'de 1'ini ve birinci sürahiye aktaralım. Paydaları eşitlememiz lazım çıkarma yaparken. Bunu 4 ile genişleteceğiz. Bunu 5 ile genişleteceğiz. 4 kere 2 8 bölü 40 eksi 5 kere 1 5 bölü 40. O da eşittir 8'den 5 çıktı 3 bölü 40. İşte 40'ta 3'ü kadar su kalır ikinci sürahide. Peki seçeneklerde ne var? Ondalık gösterim var. 40'ta 3'ü biz ondalık gösterime çevireceğiz. Çocuklar 40'ı 25 ile çarparsak 1000 yapabiliriz. Paydamız 1000 olduğunda da ondalık gösterim olarak yazarız. Tabi paydamızı 25 ile çarpıyorsak payımızı da 25 ile çarpacağız. 3 kere 25 75 olur. Ondalık gösterim yazarken de tamı yok. 0 tam. 1000'de 3 tane 0 var. Virgülden sonra 3 tane nokta koyuyoruz. 75'i bu 3 noktaya 0,75 olarak yerleştiriyoruz. 0 tam binde 75 i kalır su olarak. Hangi seçenekte var? Cevabımız B seçeneği olur. 8. sorumuza gelelim. Aşağıdaki sayı doğrusunda 2 ile 3 arası eş parçalara bölünmüştür. Buna göre sayı doğrusunda kare ve üçgen yerine gelebilecek ondalık gösterimler aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, burada 4 eşit parçaya bölmüş 2 ile 3'ün arasını bakın 1, 2, 3, 4 eşit parçaya bölmüş. Biz öncelikle bu noktaların hangi ondalık gösterimlerle yazıldığını bir tespit edelim. Çocuklar 2'yi geçmiş bakın. 2'den sonra 4'e bölmüş. Şöyle yapalım. Buraya A diyelim. A noktası, buraya B noktası, buraya C noktası, buraya da D noktası diyelim. A noktasını bulmak için biz ne yapacağız?
2 tamdan sonra 4'e bölmüş. Bakın 2 tamdan sonra bir parça gelmiş. 4'te 1'dir. Paydasını genişleterek 100 yapalım. 25 ile çarpalım. 2 tam yüzde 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 25'te 1'i çarp 25. A yerine ben 2 tam %25 yazabilirim. Onu da ondalık gösterim şeklinde yazalım. 2 tam %25 tamam. B yerine ne yazacağım? B de yine 2 tamı geçmiş. Bakın sıfırdan gelmiş, 2 tamı geçmiş. 4'e bölünen aralıktan 2 parça ilerlenmiş B için. 2 bölü 4'tür. 2 tam 2 bölü 4. Paydamızı yine 25 ile çarpıp 1000 yapabiliriz. 2 tam 1000 pardon 100 yapabiliriz. 25 çarpı 2 de 50'dir. Bunu da B'yi de 2 tam %50 olarak yazarız. C ne olacak? C de 3'e 3 parça gidilmiş. 2 tamdan sonra 4'e bölünen aralıklardan 2 parça 3 parça gidilmiş. 2 3 karıştı. Hızlı gidiyoruz sanki biraz. O yüzden oldu. Şu D'yi yazmamamız gerekiyordu zaten. Evet. Burayı 25 ile genişleteceğiz yine. 2 tam 75 bölü 100 olur. C yerine de 2 tam %75 yazabilirim. Şimdi gelelim kare ve üçgene. Çocuklar kare 2 ile 2 tam %25'in arasında olmalıdır. A seçeneği bakın 2 tam %30. 2 ile 2 tam %25'in arasında değil kare için gitti. B seçeneğinde 2 ile 2 tam %25'in arasında mıdır? 2 tam %8 evet arasındadır. Buraya 2 tam %8 yazabilirim. B seçeneğinde kare doğru. Üçgen ne olmalıdır? Üçgenlerde evet üçgen burada. Üçgen de 2 tam %50 ile 2 tam %75 arasında olmalıdır. Ama B seçeneğinde üçgen için 2 tam onda 8 ya da 2 tam %80 demiş. 2 tam %80 C'den daha büyüktür. Sağ taraftadır. Olmaz. B seçeneği de gitti. C seçeneği 2 tam %19 demiş. Kare yerine 2 tam %19 dersem 2'den büyüktür. 2 tam %25'ten küçüktür. Olur. Üçgen yerine de 2 tam onda 6 demiş. Buraya bir sıfır koyarak %60 da diyebiliriz. 2 tam %60, 2 tam %50'den büyük, 2 tam %75'ten küçüktür olur. Cevabımız C seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz sıralamasında üçgen ve kare birer rakamdır. Buna göre karenin alabileceği en büyük değer için üçgenin alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Evet, burada bir ne var? Eşitsizlik var. Bakın büyüktür. Soldaki sayı büyükmüş sağdaki sayıdan. 5 tamı var. 5 tamı var. Tamlarını karşılaştırdıktan sonra neye geleceğiz? Onda birler basamağına geleceğiz. Soldaki sayının onda birler basamağında 4 var. Sağdakinde kare var. Şimdi çocuklar burada yüzde birler basamağına bakacağız. Yüzde birler basamağında sağdaki sayının 7 mi var? Var. 7'den büyük bir sayı yazabilir miyim üçgen yerine? Mesela 8, 9 yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman ben karenin alabileceği en büyük değeri Ya da şöyle diyelim. 5 tam 5 tam eşit olduğuna göre onda birler basamağında 4 var. Ben de kare yerine buraya 4, 3, 2, 1, 0 yazmalıyım. Çünkü soldaki sayı büyük olacak. 4 yazmak için de yüzde birler basamağına bakarım. 7 var burada. Eğer 9 olsaydı sol tarafta üçgen yerine 9'dan büyük bir sayı yazamayacağım için buraya 4 yazamayacaktım. O yüzden 7'den büyük bir sayı yazabileceğim için üçgen yerine 8 ve 9 yazabilirim. 8 ve 9 yazdığımda kare 4 olabilir. 5 tam 5 tam. 10'da 4, 10'da 4. Soldaki sayı büyük olacaksa yüzde birler basamağıyla büyük olurdu. 8 var, sağda da 7 var. Evet, soldaki daha büyük olur. Şimdi 8, 9 yazabilirim üçgen yerine. Kare yerine de 0, 1, 2, 3, 4 yazabilirim. Karenin en büyük değeri 4 olur. Üçgenin alabileceği en küçük değer de burada 8 mi 9 mu? Tabii ki 8 olur. En küçük değer 8'dir. Cevabımız da D seçeneği olur. Evet, 10. sorumuz aşağıda eş karelere ayrılmış 3 kesir kartı verilmiştir. Sarı kartın A köşesi şeffaf kesir kartının C köşesine, kırmızı kartın B köşesi şeffaf kesir kartının D köşesine denk gelecek biçimde 3 kart üst üste yerleştiriliyor. Bu durumda sarı ve kırmızı kartların üst üste geldiği bölgede turuncu renk oluşuyor. Buna göre turuncu bölgeye karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, hemen bir sarı renk alalım. Sarı sarı aldık. Sonra dediği gibi yapalım. A noktasını C noktasına koyalım. Çocuklar A noktası sarı şeffaf kesir kartı 2, 4, 6, 2, 4, 6, 6'ya 6'dan oluşmuş. Biz de böyle 2, biraz daha kalınlaştıralım bunu. 2, 4, 6 sağa, 6 aşağıya olacak şekilde 2, 4, 6 çizelim sarıyı. Koyduk sarı kartımızı. Kırmızı şeffaf kart da B noktası D noktasının üzerine gelecek şekilde şuraya getirelim. B noktası D noktasına geldi. Yine 6'ya 6 o da. 2, 4, 6, 2, 4, 6 bu şekilde yerleştirdik. Diyor ki ikisinin üst üste geldiği yerler turuncu olacak diyor. Olur diyor. Tabi sarıyla kırmızı karıştığında burası turuncu olur. Ondalık gösterimi nedir bu turuncu bölgenin demiş. Çocuklar şeffaf kesir kartımız 10, 10, 10'a 10, 10 kere 10 100. 100 parçadan oluşmuştur. Paydamıza 100 yazacağız. Kaç tanesi turuncu? 4 tanesi turuncu. O zaman payımıza da 4 yazacağız. Turuncu bölgeyi ifade eden 100 D 4'tür. O da sıfırdan %4 olarak yazılır. 100'ün 2 sıfırı vardır. Virgülden sonra 2 basamak olacaktır. 4'ü 0,4 olarak yazacağız. Cevabımız da A seçeneği olur.
11. sorumuz aşağıda mavi, kırmızı ve yeşil çubuklarla oluşturulan şekiller ve bu şekillerle ilgili uzunluklar verilmiştir. Yeşil çubuğun uzunluğu 7 tam onda 8. Buna göre mavi ve kırmızı çubuğun uzunlukları toplamı kaç santimetredir demiş. Evet, ne yapıyoruz? Bakın ilk şekilde yeşille mavinin toplamı 12 tam onda 4'müş. Yeşilin uzunluğu 7 tam onda 8'di. Biz 12 tam onda 4'ten 7 tam onda 8'i çıkarırsak maviyi bulmuş oluruz. 12 tam onda 4, 7 tam onda 8. Virgüller alt alta geldi. 14'ten 8 çıktı 6, virgül virgül virgül. Burada 1 kaldı. 11'den 7 çıktı 4. Mavi 4 tam onda 6 santimetreymiş. Gelelim kırmızıyı bulmaya. Kırmızı ile yeşilin toplamı da 10 tam %96'ymış. Yeşil zaten 7 tam onda 8'di. 10 tam %96'dan 7 tam onda 8'i çıkaralım. 6, 1, virgül, 10'dan 7 çıktı 3. 3 tam onda, pardon %16. 3 tam %16 da kırmızı olur. 4 tam onda 6 ile 3 tam %16 toplanırsa 6, 7,7. 7 tam %76 olur. Cevabımız da C seçeneğidir. Evet, bu testimizin çözümleri de burada bitti. Bundan sonraki testlerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda 5. sınıf ders kitabındaki çözümler, çalışma soruları, beceri temelli testler kitabımızdaki çözümler de bulunmakta. Onları da inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.